2 gün önce yeni yayınladıkları resmi bir duyuruyla Throne and Liberty'nin resmi olarak kapalı beta serüveni başladı. Fakat bu cümleyi kurmaktan nefret ediyorum ama fakat güncel haberleri duyduğunuzda çok fazla heyecanlanacağınızı sanmıyorum. Bu yüzden birkaç gün sonra hazırlayıp sizlere yayınlayacağım yeni videoda kapalı beta olmadığını özellikle vurgulayarak söyleyeceğim. Bununla birlikte sızıntılardan da bahsedeceğiz. Her neyse. Evet, oyunun resmi olarak kapalı betası duyuruldu. Önümüzdeki ay beta yapacaklarını duyurdular. Bununla birlikte sadece Kore vatandaşlarıyla yapılacak bir beta olacağının da altını çizdiler. Her zamanki gibi kendi vatandaşlarına önceki betalar yetmezmiş gibi bir tane daha yapıyorlar. Umarım bunda da bir sözleşme imzalatmazlar veya bilgi sızdırılmasına izin verirler. Oynamasak bile oyunun oynanış videolarını ya da yayınlarını izleyip fikir sahibi olabiliriz en azından. Oyun hakkında merak edilen pek çok konu var. Bunlardan bazıları optimizasyon sorunları, orta seviye sistemlerde oynanılıp oynanılmayacağı, içerikleri, PvE content'i, PvP content'i falan derken hem Türkiye'de hem de yurt dışında büyük bir kitle bekliyor. Biliyorsunuz birçoğumuz MMORPG susuzluğu çekiyoruz. Fakat kendi oyuncular yerine Avrupa'ya ya da NA'ye çıkarmaları hem server testleri hem de oyuncu kapasite testleri açısından daha ayakları yere değen bir sonuç veriyor gibi düşünüyorum şahsen. Fakat tabii ki bu yine yönetimin bileceği bir durum. Umarım bu kadar meraklandırmaya değecek bir oyun çıkar. Fakat beklentilerimi bu oyun için yüksek tutmuyorum. Bu oyunun önümüzdeki günlerde yine birkaç videosunu hazırlayacağım. Yani oyun hakkında yanlış anlaşılmasını da istemiyorum. Oyunu kötülemiyorum. Ve açıldığında da oynayacağım bir oyun. Bol bol içerikler de üreteceğimiz bir oyun. Fakat bu şekilde hareket etmeleri oyuncuyu oyundan soğutuyor. Ya soğutuyor demeyelim de korkutuyor diyelim yani. Korkuyorum yani. Kötü bir şey çıkarsa beklentilerimi yüksek tutar yine hüzne uğrarsam diye. Bu kadar yerdiğimiz yeter diyerek oyunun tarihlerini açıklayalım. Oyunun tarihleri ise 24 Mayıs'tan 30 Mayıs'a kadar kapalı beta testinde kalacak. 6 gün oyun testinden sonra umarım güzel bilgiler ve çok uzun olmayan bir oyun tarihi verilir. Çünkü kapalı beta bundan bir ay sonra yapılacak. Tahminimce de release de kapalı betadan 4-5 ay sonra yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü oyunda birkaç yerde bayağı eksik olduğunu okumuştum. Önceki kapalı beta'ya katılan oyuncuların feedbacklerini paylaştığı forumlarda bunları paylaşıyorlar. Bir göz atabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bunun yanı sıra beta'ya başvuru yapacak arkadaşlar 2 Mayıs ile 14 Mayıs arasında başvuru yapabilecekler. Tabii ki bu bilgi sizin hiçbir işinize yaramayacaktır ama yine de biz bilgisini verelim. NCSoft tarafından yapılan resmi duyuruların linkini açıklama kısmına bırakacağım. Göz atmak, kontrol etmek isteyenler bu linklere ulaşabilirler. Eğer oyun hakkında bilgi almak isterseniz de açıklamadaki linkten Discord'a gelip soru sorabilirsiniz. Videonun sonunda oyuna ait heyecanınızı artıracak son yayınlanan trailer'ı koyacağım. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere. Bye bye.
좀 더 객관적인 의견을 받아보면 완성도가 더 올라갈 수 있지 않을까.
그래서 베타 테스트를 결정했습니다. TL은 NC가 11년 만에 내놓은 PC MMO입니다. NC가 선보였던 IP들을 되돌아보면 하나하나 시장에 의미 있는 도전을 했고 좋은 성과를 보여준 게임들이었습니다.
전작들 같이 뛰어난 경험을 만들기 위해서 늘 노력하고 있지만 걱정이 많은 것도 사실이에요. 잘 될까? 우리가 의도했던 것들이 게임에서 잘 느껴질까?
2월에 FGT를 진행하여 유저분들의 피드백을 받았습니다. 저희가 생각한 것과 같은 점도 또 다른 점도 있었는데요. 여러 표정들을 볼 수 있어서 좋은 기회였다고 생각합니다.
사내 테스트는 항상 하고 있지만 아무래도 개발진들은 게임에 많이 익숙해진 상태잖아요. 분명히 부족한 점이 많을 텐데 좀 더 객관적인 의견을 받아보면 완성도가 더 올라갈 수 있지 않을까. 그럼 테스트를 한번 더 해보는 건 어떨까 하는 생각을 하게 됐죠.
그래서 베타 테스트를 결정했습니다. 우리 안에서만의 의견을 주고받기보다 이제 더 많은 유저분들과 대화할 필요가 있다고 생각해요.
TL은 모두가 함께할 때 더 재밌는 게임입니다. 많은 유저분들을 초청해서 TL에 함께하는 재미를 보여드리고 싶습니다. 그리고 그 소감을 함께 나누고 싶고요.
TL을 더 좋은 모습으로 완성하기 위한 마지막 관문은 여러분이라고 생각합니다. 5월 2일부터 시작되는 베타 테스트 신청에 많이 참여해 주시고 TL에 많은 관심과 의견 부탁드립니다.